Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Yeni bir İngilizce videosuyla karşınızdayım. İngilizce yaz hakkında söylenen en güzel sözleri çalışıyoruz. Best Quotes About Summer in English. Daha önce farklı konularda, farklı başlıklarda güzel sözler, atasözleri çalışmaları yaptık. Bundan sonra yapmaya da devam ediyoruz. Dili öğrenirken ne kadar çok kelime, terim, deyim, ifade, atasözü öğrenirsek o kadar iyi. Sadece dil bilgisi konularını öğrenerek, çalışarak ilerleyemeyiz. Bu bağlamda farklı çalışmalar hazırlayıp sizlere öğretmeye çalışıyorum. Summer, yaz demek. İngilizce'de yaz ile ilgili söylenen en güzel sözleri toparladım. Bu videoda olduğundan daha fazla güzel söz, atasözü pek tabii vardır. Ben en güzellerini size seçtim ve öğretiyorum. Videoda geçen güzel sözleri ezberlemeye çalışın. Türkçe karşılıklarıyla birlikte. Sınavlarınızda metin oluştururken konuşma bölümlerinde uygun başlıklarda kullanabilir. Hatta istediğinizi birazcık değiştirerek yazabilir, kullanabilirsiniz. Güzel sözleri çalışırken sadece okuyup karşılığını yazıp geçmiyoruz. Bir taraftan kelime çalışması yapıyoruz. Bir taraftan metin çözümlemesi yapıyoruz. Güzel sözleri, atasözlerini cümle ya da paragraf diye düşünürsek çözümleme yapıyoruz ve birlikte tercüme ediyoruz. Bu arada hocam şöyle tercüme etsek daha doğru değil mi? Ben olsam şöyle yazardım gibi kendi karşılıklarınız olursa onları da yorumlara yazarak iletebilirsiniz. Onları da konuşuruz. Daha önce yaptığımız güzel sözler ya da ilgili konulardaki çalışmaların kartlarını da biraz sonra ekleyeceğim. Videomuza başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek verebilirsiniz. Abone olmak ücretsiz. Videoyu beğenip yorum yazabilirsiniz. Düşüncelerinizi benimle, yorumları okuyan başka öğrencilerle, takipçilerle paylaşabilirsiniz. Zil çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açabilir, gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. İngilizce öğrenmek isteyen çalışan arkadaşlarınıza videonun linkini gönderip onların da çalışıp faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Bakalım İngilizce'de yazla ilgili nasıl sözler var, neler kullanılıyor? Haydi başlayalım.
Hemen şuraya bir yıldız atalım. Daha önce yaptığımız minik bir serimiz var. Quotes diye. Farklı konularda söylenen, kullanılan güzel sözleri ve atasözlerini minik bir seride çalıştık. Serinin kartını buraya ekledim. İsteyenler buradan ulaşıp çalışabilirler. İngilizce yaz hakkında söylenen en güzel sözler. Summer means happy times and good sunshine. Yaz, mutlu zamanlar ve güzel güneş ışığı demektir. Güzel güneş demektir. Bakın şimdi. Summer şurada. Summer yaz demek. Means anlamına gelmek demek. Happy bir sıfat, mutlu, mutlu zamanlar. Ve bağlacı İngilizce'de en çok kullanılan bağlaç. Good yine bir sıfat, iyi demek. Sunshine güneş ışığı demek. Summer means happy times and good sunshine. Yaz mutlu zamanlar ve güzel güneş ışığı demektir. Yine bir yıldız daha atalım. Best Quotes diye farklı başlıklarda tematik, güzel sözler ve atasözleri çalışmaları yapıyoruz. Buraya çalışma listesinin, oynatma listesinin kartını ekliyorum. İsteyenler buradan ulaşıp çalışabilir. Aile, spor, cesaret, sağlık, mutluluk gibi farklı başlıklarda güzel sözler, atasözleri çalışmaları yaptık. Buradan ulaşıp çalışabilirsiniz. Summer is nature's finest gift to humans. Yaz doğanın insanlara en güzel hediyesidir. Summer yaz. Bakın burada to be var. Türkçe'ye dir, dır, yim, yım, başka sin, sın karşılıklarını veriyor. Nature doğa. Doğa, bakın tamlama yaptık. Doğanın. Fine, iyi demek. Finest, en iyi gibi düşünebiliriz. En güzel diye tercüme ettim. Gift, hediye. To bir edat. To humans, insanlara, insanoğluna. Summer is nature's finest gift to humans. Yaz doğanın insanlara en güzel hediyesidir. Yaz hakkında söylenen bir başka güzel söz. In the summer, blue skies, sunshine and everything is fine. Yazın mavi gökyüzü, güneş ışığı ve her şey yolunda. In the summer, in edatı D da içindeyi veriyor. D da içinde. In the summer, yazın, yazda. Blue, renklerin hepsi sıfattır. Blue mavi demek. Mavi gökyüzü, sunshine güneş ışığı, V bağlacı, everything her şey demek. Bakın to be var. Dir, dır. Everything is fine. Her şey yolunda. Dır gibi düşünebiliriz şöyle. In the summer, blue skies, sunshine and everything is fine. Yazın mavi gökyüzü, güneş ışığı ve her şey yolunda.
Best quotes about summer. In English, İngilizce yaz hakkında söylenen en güzel sözleri çalışıyoruz. When the sun is shining, I can do anything. No mountain is too high, no trouble too difficult to overcome. Güneş parladığında her şeyi yapabilirim ben. Hiçbir dağ çok yüksek, hiçbir sorun aşılamayacak kadar zor gelmez, zor değildir. Şurada when var. Bir soru yapısı. Ne zaman karşılığını veriyor. Hatta şuraya yazalım. Ne zaman? Bağlaç olarak kullanırsak diğinde, dığında karşılıklarını veriyor. When the sun, güneş, is shining. Verb ing, present continuous tense. Şimdiki zaman. I can do, ben yapabilirim. Şurada can modalı var, ability. Anything, her şeyi yapabilirim. No mountain is too high. Ne dağ çok fazla yüksektir. No trouble too difficult. Ne de trouble sıkıntı, dert demek. Hatta şuraya yazalım. Sıkıntı, dert, sorun diye tercüme ettim ben burada. No trouble too difficult. Ne dertler çok fazla zordur. To overcome, üstesinden gelinemeyecek kadar gibi. When the sun is shining, I can do anything. No mountain is too high, no trouble too difficult to overcome. Güneş parladığında her şeyi yapabilirim. Hiçbir dağ çok yüksek, hiçbir sorun aşılamayacak kadar zor gelmez. Yaz hakkında söylenen en güzel sözleri çalışıyoruz. A little bit of summer is what the whole year is all about. Çok iddialı bir söz. Bütün yıl birazcık yazdan ibarettir. Bakın şimdi, a little bit, birazcık, bir parça, of summer. Yazdan bir parça. To be var, dirdir. What the whole year, tüm sene, is all about. Tüm sene ondan ibarettir. A little bit of summer is what the whole year is all about. Bütün yıl birazcık yazdan ibarettir. Yine daha önce yaptığımız güzel bir çalışmanın kartını ekleyelim. Şuraya bir yıldız. İngilizce'de en çok kullanılan 100 fiil. Zaten kanalımızın en çok seyredilen videolarından bir tanesi bu. İngilizce'de en çok kullanılan 100 fiil listesini ben hazırladım. Türkçe karşılıklarına ve temel olarak çalışma mantıklarına baktık. Daha sonra yaptığımız çok güzel bir detay çalışması serisi var. Onun kartını da biraz sonra eklerim. Summer is my happy season.
The season where I find paradise. Yaz benim mutlu mevsimim. Cenneti bulduğum mevsim. My mülkiyet sıfatı. Happy bir sıfat, mutlu demek. Season mevsim. Yaz benim mutlu mevsimimdir. The season mevsim ki ben orada bulurum. To find fiili, paradise cenneti. Yaz benim mutlu mevsimimdir. Cenneti bulduğum mevsim. Ben o mevsimde cenneti bulurum. Hemen şuraya yıldız atalım. İngilizce'de en çok kullanılan 100 fiilin detaylı incelemesi. 100 videoluk bir seri bu. İngilizce'de en çok kullanılan 100 fiil listesini bir videoda göstermiştim. Sonra yorumlar gelmişti. Hocam cümle içinde kullanmadığımız zaman anlamıyoruz, çok iyi yerleşmiyor diye. O yüzden bu seriyi hazırladım. Fiilleri tek tek farklı videolarda çok detaylı çalıştık. İngilizce öğrenen herkese çok faydalı olacak bir seri. İzlemediyseniz birinci videodan itibaren mutlaka yazarak çalışın. Kartı burada. Şimdi devam edelim. Everything good, everything magical happens between the months of June and August. Güzel olan her şey, büyülü olan her şey Haziran ve Ağustos ayları arasında gerçekleşir. Everything her şey demek. Good bir sıfat, iyi demek. Everything magical, magical sihirli. Happens, vuku bulmak, olmak demek. Between arasında, the months ayları, of June and August. Güzel olan her şey, büyülü olan her şey Haziran ve Ağustos ayları arasında gerçekleşir. Yani yazın gerçekleşir. Best quotes about summer in English. İngilizce yaz hakkında söylenen en güzel sözler. Summertime is always the best of what might be. Yaz mevsimi her zaman olabilecek en iyi mevsimdir. Şurada always var. Always her zaman karşılığını verdi. Bu bir sıklık zarfı. Hemen şuraya bir yıldız. İngilizce sıklık zarfları, adverbs of frequency. Daha önce çalıştığımız bir konu, önemli, temel bir konu. Videonun kartı burada. İzlemediyseniz buradan ulaşıp izleyip çalışabilirsiniz. Best var burada. Of what might be, olabileceklerinin diye düşünebiliriz. Summertime, yaz diyebiliriz. Yaz zamanı diyebiliriz. Yaz mevsimi diyebiliriz. Şuraya yazalım. Yaz Yaz zamanı ya da yaz mevsimi. Tekrar bir okuyalım, devam edelim. Summertime is always the best of what might be. Yaz mevsimi her zaman olabilecek en iyi mevsimdir. A life without love is like a year without summer. Aşksız bir hayat, yazsız bir yıla benzer. Şuraya bir yıldız atalım. Best quotes about love. Daha önce sevgiyle, aşkla ilgili güzel sözleri, atasözlerini de çalıştık. O videonun kartını da buraya ekledim. Şimdi life, hayat demek. Without, siz, sız, love, sevgi, aşk. Şuradan bölelim. Çekilmiş fiil geldi. Öncesi cümlenin öznesi. Is, dirdir, like, gibi, a year, bir sene, without tekrar ediyor. Summer, yaz olmayan bir sene gibidir. Aşksız bir hayat, yazsız bir yıla benzer. And summer is like a warm dream smelling of flowers. Ve yaz çiçek kokan sıcak bir rüya gibidir. Şimdi şuraya bir yıldız atalım. İngilizce çiçek isimleri. Flower, çiçek demek. Flower names in English. Daha önce yaptığımız keyifli, kısa, temel çalışmalardan bir tanesi. Videonun kartını ekledim. İsteyenler buradan ulaşıp çalışabilirler. And ve demek İngilizce'de en çok kullanılan bağlaç. Summer yaz, is, dir, dır, like gibi, warm sıcak, dream hayal, rüya, smelling kokan, of flowers çiçek kokulu, çiçek kokan. And summer is like a warm dream smelling of flowers. Ve yaz çiçek kokan sıcak bir rüya gibidir. Yazın güzelliğini, değerini anlatan bir başka güzel söz çalışalım. Sonra videomuzu kapatırız. A perfect summer day is when the sun is shining. The wind is blowing, the birds are singing and everyone is happy. Mükemmel bir yaz günü, güneşin parladığı, rüzgarın estiği, kuşların şarkı söylediği ve herkesin mutlu olduğu zamandır. Ne güzel bir söz. Şurada perfect var. Bu bir sıfat. Mükemmel demek. A perfect summer. Mükemmel yaz. Day ile birleştirdik. Mükemmel bir yaz günü. Hatta şuradaki article'ı D'ye bağlayalım.
Dirdir'ı verdik. When, diğinde, dığında gibi düşünebiliriz. The sun, güneş is shining. Güneşin parladığı. The wind, rüzgar is blowing. Rüzgarın estiği. The birds, kuşların şarkılar söylediği, kuşların öttüğü ve everyone, herkesin mutlu olduğu diyebiliriz. A perfect summer day is when the sun is shining. The wind is blowing, the birds are singing and everyone is happy. Mükemmel bir yaz günü, güneşin parladığı, rüzgarın estiği, kuşların şarkı söylediği ve herkesin mutlu olduğu zamandır. Ve the end of the video, geldik videomuzun sonuna. İngilizce yaz hakkında söylenen en güzel sözler, Best Quotes About Summer in English konusunu çalıştığımız videomuzun sonuna geldik. Hem İngilizce'de yazla ilgili söylenen, kullanılan, karşımıza çıkabilecek en güzel sözleri, atasözlerini çalıştık. Hem kelime çalışması yaptık, hem cümle çözümlemesi ve çeviri çalışması yaptık. Kanalımızın ismi Alparslan Demir ile Fransızca ve İngilizce Dersleri. En başta söylemiştim, tekrar ediyorum. Abone olarak kanala destek olmayı unutmayın. Kanalımızın abone sayısı, öğrenci takipçi sayısı her gün artıyor. Siz de katılın, siz de destek olun. Videoyu beğenip yorum yazmayı unutmayın. Zil çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videonun izlediğiniz, çalıştığınız, beğendiğiniz videoların linklerini arkadaşlarınıza, ailenize göndermeyi unutmayın. Onlar da çalışsınlar, onlar da faydalansınlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.